Herkese merhabalar. Football Manager 22 Parma kariyerimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle beraber 4 karşılaşma oynamaya çalışacağız. Kademe kademe ben bunu aylık bölümlere çevirmeye çalışacağım. Bakalım olacak mı? Yani zamandan yana bir problemimiz olacak mı diye biraz test edeceğiz. En son bildiğiniz gibi yine böyle sorun yaşadığımız bölümleri aslında geride bırakmıştık. Küçük de bir ara vermek durumunda kalmıştık. Çünkü bir İzmir seyahati gerçekleştirmiştim. Hiç şaşırmayacaksınız. Orada ben yine bir şifayı kaptım maalesef. Biraz da rahatsızım açıkçası. Ama bugün olabildiğince kayıtta kalıp maçlarımızı oynamaya çalışacağız. Twitch'teki yayınlarda bir 4-3-2-1 hazırlamıştık veya 4-3-3, artık nasıl telaffuz edersiniz bilemiyorum. Şubat ayını o sistemle tamamlamaya çalışacağız. Önemli maçlarımız var. İtalya Kupası çeyrek finali özellikle. Lige de olabildiğince asılmaya çalışacağız. Tabii ben bir 5 dakika önce aslında kayda girdim ama bir baktım mikrofonun sesi kapalıymış. Böyle kendi kendime konuşuyormuşum vesaire. Biz istemeden Lecce'ye 4 gol atmış olduk. Artık 30. dakikadan itibaren devam edeceğiz. Hadi bakalım kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle süpersiniz diyorum çocuklara da. Bir yandan da kusura bakmayın, nane limon içeceğim. Umarım siz de çaylarınızı hazırlamışsınızdır. Evet, uzun bir top gönderdiler. Dermaku yine servis etti bizlere. Cardoso, Nigeren iyi sokulduk içeriye. Arka direği düşündük ama çok geç kalıyoruz. Nigeren'in vuruşu dışarıya çıktı. İlk yarı zannediyorum bu şekilde tamamlanacak. Evet, bu şekilde tamamladık. Harika oynuyorsunuz. Bu şekilde devam etmenizi bekliyoruz çocuklar deyip ikinci yarıda da süpersiniz diyeceğiz. Mayer, Armian, Blin, Ranieri, tekrar Blin, açı arıyorlar. Rodriguez. Sağ kanatta kaçan kimse yok. En uyuz olduğum noktalardan bir tanesi. Sabel nihayet kaçtı. Bomboş pozisyon. Pablo Rodriguez. Farkı 3'e indiren golü buldular. Yani normal. Orada sağ kanada, pardon, kendi sol kanadımıza odaklanıp boşluk bıraktık ve golü buldular. Çok da normal bir goldü. Ama Allah'tan tabii ki de 3 fark olduğu için biraz rahatım bu konuda. Sadece takımla alakalı şöyle bir sıkıntı gözüme çarptı. Çok fazla kondisyon problemi yaşıyoruz. Sanırım yoğun bir fikstürden çıkmışız. Yani çok üst üste maçlar yapmışız. Sakatlık problemlerimiz olmuş. Ama şuna inanıyorum, yeni transferlerimizle birlikte özellikle rotasyon anlamında eksik gördüğümüz bölgeleri de tamamlamayı başarmışız. Bakalım yeni oyuncularımızla beraber umuyorum ligde artık çekiç rolünü görmeye başlayacağız ve önümüze gelene vuracağız abi. Zaten bunun başka bir yolu yok. Ya şampiyon olacağız ya da başarısız olacağız. Bu arada yine atak geliştiriyoruz. Kalmar'ın kafa vuruşu dışarıya çıktı. Ufak ufak değişikliklere başlayalım. Papetti yerine Ame'yi aslında çok almak istemiyorum. Hem kondisyon testlerinden geçemedi hem de yorgun. Mecbur alacağız. Bolivari'yi terse attık. Burada Cancellieri'yi geriye atıp, daha doğrusu Nigeren'i geriye atıp ileriye ya Miliko'yu alacağız ya da Tesserioti'yi alalım. Lorenzo'yu alalım bence. Nivgen'imizi atalım oraya, 17 yaşındaki oyuncumuzu. Bakalım neler yapacak, hep beraber göreceğiz. Bir yandan da süpersiniz diyelim. Yine atak geliştiriyoruz Nivgen'imizle beraber. Koulibaly önünde iki kişi var.
Bir şekilde topu ulaştırdı. Nigere'nin şutu hemen kurtardı kaleci ama ikinci şuta dayanamadı. 5-1 yakaladık. Gayet iyi, gayet güzel. Aslında Parma'dan beklediğimiz olay bu. Yani 2 gol ye, 3 gol ye hiç fark etmez. 90 dakika boyunca tam saha pres bekliyoruz ve sürekli atak geliştirmelerini bekliyoruz. Bende açıkçası böyle bir kafa var maalesef ki. Ben istiyorum ki oynadığım takımlar 90 dakika boyunca hem preslerini bırakmasınlar hem de rakiplerini bırakmasınlar. İsterlerse 9-10 tane gol atsınlar, isterlerse 9-10 tane gol yesinler. Ama biz o sahadaki mücadeleyi görebilelim. Orada çok şık bir atak geliştirdik. Mota harikulade bir pas gönderdi. Ceza sahası içerisine doğru tekrar izleyelim. Gerçekten çok önemliydi bu pozisyon. Kilit bir pas yani burada Nivgen'imizden Mota'nın çok düzgün bir pası ve 6. golü de bulduk bu vesileyle. Süpersiniz demeye devam edeceğiz. Taç kullanacaklar. Semplici arka direkte Karol, Lionel Karol, yabancı olmayan bir isim. Lecce'deki sol bek. Farkı yine 4'e indirdiler. Hiç sorun değil. Üst üste atak geliştirmeye de devam ediyoruz. Zannediyorum bu bölümlerde artık üst üste ataklar izlemeye alışmamız gerekiyor. Pozisyonu da değerlendiremediler. Korner kullanacaklar. Bakalım nereye kullanacaklar? Mayer. Zaper girdi araya. Nivgen'imizle çıkıyoruz. 2-2 yakaladık rakibimizi ama pozisyonu kaybediyoruz maalesef. Bu arada bu maçı kazanırsak 3. sıradaki yerimizi de almış olacağız 42 puanla. Bu da çok önemli bir gelişme. Üst üste kazanarak daha fazla puana, daha fazla yükselmeye de ihtiyacımız var. Bu arada yine çok kilit bir pas. Nivgen'imiz zorladı ama kaleciyi aşamadık. 90+3'ün içerisindeyiz artık, maçın son saniyeleri ve evet 3 puana 6-2 ile kazanıyoruz. Herhalde maç hakkında çok fazla konuşmama gerek yok. Önemli bir galibiyet alarak hepimizi sevindirdiler. Bir bakalım, Milan'la 8 puanlık farkımız var. 11-14 puanla da Juventus'u yakalamaya çalışacağız. Önümüzde 7 günlük bir ara var. Bu 7 günlük arayı hızlı bir şekilde geçeceğiz ve Empoli karşılaşmasında tekrar görüşeceğiz. Evet, Empoli karşısına geldik. Takımımız hazır. Maalesef 5 oyuncumuzun kondisyon testlerinden geçmesini bekliyoruz. Bu şekilde çıkacağız. Yani yapacak çok da fazla bir şeyimiz yok. Maçın favorisi biziz. Taraftarları coşturalım arkadaşlar dedik. Başarabilirsiniz beyler de diyoruz. Yine galibiyete ihtiyacımız var. Sassuolo önümüze nasıl geçmiş abi ya? Kazanırsak 45 puanla 4. sırada olacağız. Bakalım kazanabilecekler mi? Yani Empoli'nin kadrosu da fena değil aslında. Ama ne yapacaklarını tabii ki de bilemiyoruz. Artık bir tık saldık yani rakip analizlerini vesaire. Çünkü istediğim skorlar da gelmeyince tabii ister istemez moral bozukluğu da oluyor. Bu arada iyi bir hata önledik. Uzun bir top. Esposito topa bastı. Zaper'le oynadı. Zaper vurdu. 1-0 öne geçiyoruz. Bravo çocuklar. Yani çok önemli bir gol. Çünkü Empoli ciddi bir rakip. Erkenden gol avantajını yakalamak bizim için önemli tabii ki de. Bakalım maçın kalanında neler yapacaklar. Aman çocuklar, hemen uzaklaştıralım. Güzel. Calafiori Aman diyeyim, top kaybetmeyelim. Geriye döndük. Nigeren içeriye doğru kat etti. Sol ayakla vurmak istedi ama dışarıya vurdu. Anderson solda Tutino. Yabancı olmadığımız bir isim. Rosa uzaktan sert vurdu dışarıya. Aman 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 aman. Empoli de zorluyor yani. 12 şutumuz var. 3 isabetli. Biraz daha istatistikleri arttırmamız gerekiyor. Rakip takım çünkü sürekli denemeye devam ediyor. Bunun bir noktada önüne geçmemiz lazım. Bakalım geçebilecekler mi? Yani ilk yarı zaten bu şekilde bitti. Hiç memnun olmadığımızı dile getirdik ve süpersiniz diyerek ikinci yarıya devam ediyoruz. Dakikalar hızla ilerliyor. 60. dakikaya geldik. Araujo'nun, Adyaponk'un ve Calafiori'nin aslında iyi oynamadığını söyleyebiliriz. Hemen değişikliklerimizi yapalım. Ame'yi attık oraya. Cambiasso'yu sola attık. Burada Nigeren mi, Zaper mi diye düşüneceğiz. Ben Fagioli'yi almak istiyorum. Özledim çünkü kendisiyle oynamayı. Bakalım, umarım orta sahayı toparlayabilir. Korner kullanacağız. Mota. Dean vurdu, dışarıya çıktı. Tekrar Mota ile korner kullandık. Cambiasso yükseldi bu sefer. Linde hata yapmadı. Bir tık hücum ağırlıklıya doğru çekileceğim. Hem daha az risk alacağız hem de skoru korumaya çalışacağız derken son pozisyon olsa gerek. Ne oldu orada, bir müdahale mi var? Evet, bir itme görmüş hakem. Bakalım VAR'dan nasıl bir karar çıkacak. Ve penaltı kararı geldi. Mota kullanacak penaltıyı umuyorum gole çevirir. Hem kendisi için hem takımımız için önemli bir duran top şansı. Mota topa doğru geldi ve kaleciyle topu ayrı köşelere gönderdi. Sezonun 17. maçın ikinci golünü attı Mota. Çok da güzel oldu açıkçası. Maçı da bu şekilde tamamladık. Yani istatistiklere baktığımız zaman aslında hemen hemen ortada diyebiliriz. Bir tık daha efor sarf eden takım biziz ki bunu da zaten skor üstünlüğümüzle kanıtlamış olduk. 45 puanla 4. sıradaki yerimizi koruyoruz. Hemen tabii Sassuolo karşılaşmasına doğru ilerleyeceğiz. Adyaponku sakatlığı hiç iyi olmadı. Mota'nın performansını da övelim. Bu arada burada bir kapsamlı yapıyoruz. Bir daha kapsamlı yapmanın bir mantığı var mı? Ben çok göremiyorum çünkü. Yani buradaki kapsamlı yerine rejenerasyon koyarak oyuncuların biraz daha nefes almasını bence sağlamamız gerekiyor. Çünkü ayın 10'unda zaten kaleci dışındakiler ve kapsamlı olmak üzere iki tane fiziksel ağır bir antrenman yapıyoruz. Hem 9 Şubat'ta tatil, önce rejenerasyon yapacaklar hem de maç öncesinde rejenerasyon yaparak, tabii ben onu değiştirmeseydim daha iyiydi. Şöyle tekrar düzelteceğiz onu. Elim de alışmış biliyor musunuz? Hani son anda böyle bir antrenman değişikliğine gitmeyi. O yüzden ister istemez yanlışlık yapabiliyorum. Bu arada Kalmar bir sözleşme istedi. Dedim ki yeter ya dedim. Hani ağlama artık yani. Sezon bitsin bakacağız dedim ki sezon bitiminde muhtemelen satacağım. Hatta şöyle bir şey var. Sezon bitiminde kariyere devam edip etmeyeceğimiz de meçhul. Muhtemelen etmeyeceğiz. Çünkü FM23 geliyor. Olabildiğince FM23'e de artık hazırlık aşamasındayız. FM22'ye veda edeceğiz. Önümüzdeki günlerde hatta FM23'te kullanabileceğiniz, aynı zamanda FM22'de de kullanabileceğiniz serbest oyuncularla oynadığımız bir kariyer var. Sadece serbest oyuncularla. Onunla alakalı bir içerik gelecek.
Yeni transferlerle Süper Lig'de neler oldu, bununla alakalı bir içerik gelecek. İşte araya da komikli videolar serpiştirerek FM23'ün çıkışını beklemeye başlayacağız. Bir yandan tabii Twitch'te farklı farklı oyunlar oynamaya çalışıyoruz. Oraya da beklerim arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Zannediyorum önümüzdeki günlerde bir korku oyunu yapacağım. Bir tane internet kafe simülatör var. Eğlencesini onu sürdürüyoruz şu anda. O da komik, eğlenceli bir oyun açıkçası. Onun dışında başka neler yapıyoruz? Rocket League oynuyoruz mesela yayınlarda. Biraz elim kolum yok benim aslında oynarken ama elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Var yani aslında Twitch yayınlarına da ufak tefek böyle günde en azından 2-3 saat olmak üzere artık katılmaya çalışıyorum. Başlamaya çalışıyorum. Oraya da mutlaka gelirsiniz. Şimdi hızlı seçim dedik. Şurayı bir düzeltelim abi. Fagioli yerine Araujo'yla bu maç artık çıkış yapacağız. Çünkü yorgun yani oyuncumuz. Kondisyon testinden bir kere geçememiş. Bu şekilde bir çıkalım. Umuyorum yine bir 3 puan alırlar diye umut ediyorum. Çünkü İtalya Kupası'nda çeyrek finale çıkıyoruz. Hani lig olmasa bile tesellimiz olsun. İtalya Kupası'nda yani en kötü ihtimalle finale gidelim abi. Finale de gidilir artık. Ama tabii Sassuolo çok ciddi bir rakip. Ligimizin üçüncüsü. Siz de gördünüz, biliyorsunuz. Bakalım tam dişimize göre bir rakip. Önemli ayakları var. Maçı çevirebilecek önemli oyuncuları var. Beşiktaş'tan Rozier'i getirmişler mesela sağ beke. Uzmanları var, Beto'ları var ileride. Berardi zaten bildiğimiz bir oyuncu. Bakalım neler yapacağız. Nigeren'le çıkarken top kaybı yaptık. Uzman kanadı değiştirmek istedi. Cambiasso girdi araya. Mota defans arkasına çok iyi bir pas. Esposito çok kötü vurdu. Çok kötü vurdun abicim ya. Moral bozmuyoruz. İki sarı kartımız var bu arada. Belki bu oyunculara müdahalelerde sertliği azaltın talimatı verebiliriz. Bilmiyorum yani ikinci sarı karttan sonra otomatik olarak bir tık yapay zeka o konuya müdahale ediyor biliyorsunuz. Biraz daha böyle dengeli oynamaya çalışıyorlar. Umarım bu maçta da öyle yaparlar. Kalmar. Arka direkte Mota kafayla indirdi. Esposito vurdu. 1-0 yakalıyoruz. Ama tabii gol geçerli mi orasını bilemiyorum. Bakalım. Evet, golümüzü geçerli saydılar. Calafiori, Nigeren, Zaper, Dean, Araujo, Esposito, Mota, Kalmar çok iyi geldik yine ama Musso izin vermedi. Korner kullanacağız. Mota mı kullanacak? Mota kullanıyor. Toljan, Jeremy Toljan araya girdi. Zaper, Dean. Pozisyonu kaybettik. Yani orta sahada biraz efektif oynama ihtiyacımız var. Biz bunu bir tık yapamıyoruz son iki maçtır. İlk maç çok iyiydi. Son iki maçtır istediğimiz gibi gitmiyor aslında. Ama bakalım inşallah bir gol daha atarak rahatlatacaklar. Orada yine tehlikeli geldik. Calafiori açısı da var. Arka direğe kaldırmak istedi. Samu Castillejo araya girdi. Cardoso Calafiori'yi görmek istedi. Berardi girdi araya. Guzman, Valentin Rozier, Berardi, Frattesi, Guzman uzun oynadı. Savunma arkasında Beto, Donelli ile karşı karşıya maalesef eşitlik golünü yakaladılar. Bakalım Hakem Daniele ne karar verecek? Maalesef golü geçerli saydılar. Şimdi sağda Cambiasso, solda Nigeren ve Mezzala'da Kalmar. Bu üç oyuncuyu almak istiyorum. Ne demiştik? Cambiasso dedik. Gonçalves'i atacağım. Kalmar yerine Fagioli, Nigeren yerine de yine bir Nivgen değişikliğimiz olacak. Hem sağda hem solda hem de orta sahada değişiklik yapmış olduk. Araujo uzun oynadı. Nivgen'imizde çıkıyoruz. 2'ye 4. Bakalım neler yapacak. Geriye dönmek istedi. Tecrübesizlikten kaynaklansa gerek. Pas hatası yaptı. Musso uzun oynuyor. Bize doğru servis ettiler. Atak tazeleyeceğiz. Dean, Fagioli. Harika bir pas. Mota mükemmel bir gol. Ama offside olmaması lazım. Kesinlikle. Offside olamaz ya. Yani benim gördüğüm açıda offside değildi ki öyle de oldu. 2-1 öne geçtik. Süpersiniz çocuklar diyelim. Duran top kullanıyoruz. Dean vurdu kafayı. 3-1'i bulduk. 70. dakika. Bravo beyler. Bravo çocuklar. Hakikaten önemli. Yani bu gol fırsatlarını değerlendirmek bizim adımıza çok önemli. Hem rahatlıyoruz. Öne geçiyoruz. Fark açıyoruz. Hem de keyifle maçımızı izliyoruz. Süpersiniz diyelim. Bizden sonra da bu arada Juventus'ta Lazio karşılaşacakmış 20.45'te. Bakalım oradan nasıl bir rakip çıkacak. Beto ile farkı 1'e indirdiler. Yani bu da hiç iyi olmadı. Atak geliştirmeye de devam ediyorlar bu arada. Berardi, aman diyeyim çocuklar. Rozier kaldırdı. Donelli aferin. Rojo sakatlandı. Hiç hoş değil ya şunlar. Gerçekten. Uzun oynuyoruz. Esposito çok iyi sakladı topu. Araujo çok iyi müdahale etti. Gonçalves offside olmaması lazım ama zaten dışarıya vuruyoruz. Yine bir duran top şansı. Arka direkte Cardoso'yu düşündük ama Beto araya girdi. Rattesi hızlı çıktılar. Traore'ye dikkat edelim. Donelli çok öndesin. Zaper çizgide müdahalede bulunuyor. Son anda paçayı yırttık diyebiliriz. 90+5'in içerisindeyiz. Artık maçın bitmesi <laughs> lazım derken 3-2 kazanıyoruz ve rakibimizi geçerek yarı finale ulaşıyoruz. Bence bizim takım adına çok özel ve güzel bir sonuçtu. Özellikle deplasmanda oynadığımızı düşünürsek çok çok önemli bir karşılaşmayı geride bırakmış olduk. Şimdi hemen Udinese deplasmanına doğru gideceğiz. Üst üste 4. maçımız galiba bu. Uzun süredir de bu kadar uzun bir maç oynamamıştım açıkçası. Benim için de yeni olacak bu durum. Ama siz daha fazla maç olsun, daha fazla vakit geçirelim dediğiniz için de değerlendirmek istedim açıkçası. Udinese deplasmanı zorlu olacak çünkü 16. sıradalar, ister istemez yükselmek isteyecekler. Küme düşmek kim ister yani, öyle de düşünmek lazım. Biz de puanımızı arttırıp bir galibiyet serisi yakalamanın peşindeyiz. Yeni sistemimizde bir nebze de olsa bunu başarılı bir şekilde sürdürdüğümüzü sizler de görüyorsunuz. Bakalım, heyecanlı güzel bir maç yine bizleri bekliyor. Hemen akabinde Sassuolo karşılaşması var. Yani o da zor. Hakikaten Sassuolo daha yeni çıktık adamlarla karşılaşmadan. 3-2 zorla kazandık. Yine deplasmana gideceğiz. Yine sıkıntılı bir maç bizi bekleyecek. Bilmiyorum, buraları bir atlatabilirsek iki maç ardından Monza ile bir tık rahatlarız gibi ama Yarı finalde yine de kim var? Juventus var. İtalya Kupası'nda Juventus gelecek. Yani Juventus normalde mesela bakın hepiniz aslında bunu bir deneyimlemişsinizdir. Yani FM22'de bir tık aslında zayıf bir rakip gibi, zayıf bir takım gibi. Yani en azından yapay zeka kontrolünde geçtiğimiz senelerdeki hegemonyasını çok fazla yansıtamayan bir takım. Ama burada ne oldu? İlk iki sene başkaları şampiyon oldu vesaire derken Juventus bir anda atağa geçti abi. Bir anda kendimizi bambaşka bir mevzunun içinde bulduk hakikaten ve ilginç oldu açıkçası. Beklemediğimiz bir durum meydana geldi. Burada adamlarla yarışmaya çalışıyoruz. O da ne kadar oluyor bilmiyorum yani. Siz zaten yorumlarda beni bir tık eleştirmişsiniz. Hani böyle oyuncularla olmaz işte Zaperler, Simonsonlar, Kalmarlar, Nigerenler falan. Bu takıma Wonderkid lazım kardeşim demişsiniz. Çok da haklısınız. Ama önceki bölümlerde de söylediğim gibi biz bu oyuncularla bu başarıyı yakaladığımız için çok ama çok mutluyuz. Yani burada yakaladığımız başarısızlık bile benim için bir başarıdır. Çünkü tanıdık çok fazla oyuncu yok elimizde. Hani Wonderkid diyebileceğimiz, bu oyuncuyla kesin başarı gelir diyebileceğimiz 3-4 yani maksimum bu kadar oyuncu vardır. Geriye kalan bütün oyuncular hep böyle sağda solda kelepir diye tabir ettiğimiz, hatta yabancılar Bergens diyorlar, gizli mücevherler diye de çevirebiliriz. Bu oyuncularla bir şeyler yapmaya çalıştık ve bence iyi de yapıyoruz gibi geliyor bana. Yine muhabbet sohbet ederken ikinci golü de bulduk. Yani deplasmanda 2-0 20 dakikada çok önemli. Hakem de sağ olsun ilk golde pek fazla sıkıntı çıkarmadı. O sebeple iyi başladığımızı söyleyebiliriz. Aslında hiç fena kadroları yok ha. Solda Ruggeri var. Sanabria var ileride. Savaşçı orta saha olarak Wallace'ı oynatıyorlar. Burada Oak olarak Koulibaly oynatıyorlar zannediyorum. Yani hiç de fena olmayan bir kadroları var. İlk yarıyı da 2-0 önde kapattık. Süpersiniz diyelim. Udinese karşısında öyle değil mi? Önemli bir galibiyet daha almaya çok yakınız. 48 puanımız olacak maçı kazandığımız takdirde. Ama tabii zirvedeki ekipler de yenilmeden maalesef yollarına devam ediyorlar. Bilmiyorum, bakalım. Zaman gösterecek. Yani bir yerde takılmak zorundalar. Önümüzde hala 2-2,5 aylık bir periyot var. O periyotta mutlaka birbirimizle karşılaşacağız zirvedeki ekiplerle. Eğer geçtiğimiz haftalarda maç yapmadıysak. O haftalarda mesela o maçlarda bir tık ben kendimizi avantajlı görüyorum. Çünkü kaçan taraf biz değiliz. Biz kovalayan tarafız. Ve kovalayan taraf bence psikolojik olarak bir tık daha iyi bir seviyede diyebilirim herhalde. Bunu hem Süper Lig'de örneklerini görebiliyoruz hem Premier Lig'de görebiliyoruz. Yani yabancı liglerde de aslında bence böyle. Orada yorulan oyuncuları bir değiştirelim abi. Nigeren yerini alabileceğimiz şuraya arkaya Zarate'yi alsak. Bakalım bir de onu denemiş oluruz. Süpersiniz de diyelim. Ne diyorduk? Kaçan kovalayan muhabbeti yapıyorduk. Tabi Udinese de ikinci gol için geliyor. Sanabria'ya dikkat edelim. Donella aferin. Şimdi tekrar o lig tablosunu görelim. Döneceğim o muhabbete. Almeida ile korner kullandılar. Kalazit dışarıya vurdu. Yani Milan mesela çok uçmuş abi. 59'a gelmiş. Juventus'ta bir yarış içerisinde zaten. Sassuolo ile biz de kendi aramızda aslında üçüncülük mücadelesi veriyor gibi gözüküyoruz ama her an her şey değişebilir. Yani Milan'da Juventus'ta kayıp aldıklarında şöyle 2-3 haftalık bir periyotta hemen arkadan Sassuolo ile Parma'nın çıkışı olacak. Tabii bizim onların kayıp aldığı dönemlerde iyi oynayıp galibiyetleri korumamız gerekiyor. Böyle de bir durum var. Orada rakip de oyuncu değişikliğine gitti. Cambiasso'nun çok kötü oynadığını görüyorum. Onları aslında bir tık şöyle terse atabiliriz. Süpersiniz de diyelim. Aman diyeyim, arka direkte hata yapmayalım derken maalesef ki 2-2'yi yakaladılar. Yani hiç beklediğim bir gol değildi bu açıkçası. Çok kötü oldu bizim adımıza. 90+4. Ya işte bundan bahsediyorum. Kesinlikle bundan bahsediyorum. Yine puan verdiğimiz bir bölüm ama şunu söyleyebilirim. Bu sefer istatistikler puan vermemizi gerektiren istatistikler olmuş. Toplu oynamışız, okey. Elimizden geleni de yapmışız. Onda da problem yok ama XG'lerde, işte şutlarda vesaire kesinlikle Udinese çok daha iyi bir görüntü vermiş. Sağlık olsun yani 46 puanla kaldık 24 hafta sonunda. Sizlerle beraber 4 maç yaptık. 3 galibiyet 1 beraberlikle bu bölümü sonlandıracağız. Bizim bir de sıkıntımız as oyuncuların yaşadığı kondisyon testi problemleri. Yani o da nedir? Adamlar sakatlıktan çıkmışlar ama hala oynamaya hazır değiller. Her an nüksedebilir, her an yeniden sakatlanabilirler. Biz de bu bağlamda onları riske etmemeye çalışıyoruz. Zarate gibi oyuncular oynuyor, ne bileyim Cambiasso'ları içeri alıyoruz vesaire. Bunlar hep rotasyon, derinlik oluşturan oyuncular. Bu oyuncularla da ister istemez biraz performansta istikrarsızlık meydana gelebiliyor. Ama üzülmek var mı? Yok. Kesinlikle. Yani son dakikaya kadar mücadelemizi sürdüreceğiz. Son dakikaya kadar kovalamaya devam edeceğiz. Parma'ya yakışır bir şekilde, FM22'ye yakışır bir şekilde, her ne kadar hak etmese de FM22 veda etmeye çalışacağız. Böyle tekrar fikstüre doğru dönelim. Lecce karşılaşmasıyla bugün başladık. Empoli, Sassuolo ve Udinese ile bitiriyoruz. Umarım buraya kadar keyif aldığınız, keyifle izlediğiniz dakikalar geride kalmıştır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.